Sıdıka. Kenar mahallenin cam kenarından dünya düştü benim yarım aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka.
Seni yerler, yerler. Seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü. Yoksa günah bizden gider. Seni ham yapar bu zilliler. Aman Allah, şetaret hala.
Ah! Ah!
Aa, ben de kim bu kapının üzerine tecavüz eden diyordum.
Ah!
Sen buraların yolunu bilir miydin T Sinoplardan? Kalk, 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 kalk.
Ah! Ört kapıyı ört. Durmayalım kapıda. Takip ediliyor. Ah!
Yok ya.
Ah! Geç, geç içeri.
Tamam peki.
Geç.
Uyuşturucu kaçakçılığı işine falan mı karıştın ha? <laughs> Kim takip ediyor seni?
Ah! Ah! Ah!
Surata bak sapsarı.
Ah! Su, su.
Tamam tamam.
Ah! Ah! Ah!
Ay canım.
Ölmüşlerin canına değsin. Ah!
Ee Şetaret hala?
Eniştegilden kaçtı. Kudurdu, kudurdu. Uşak devşek demeyin, dövüyün, dövüyün, dövüyün. Ha, ha. Belki peşimden geliyordu.
Aman iyi yapmışsın be hala. Hep biz mi sana kaçacağız? Evin erkekleri de kudurup girişmese zaten bize kaçıp birbirimizi görebileceğimiz yok. Geçen gün annemle düşünüyorduk. Babam şöyle kudurup bize bir girişse de bunalım geçirip Sinop'a kaçsak diye. <laughs> Malum senin abin de pek hırlı bir insan değil.
He.
Hala bir çay yapayım ben, sıcak sıcak içeriz. Üşümüşsündür sen yollarda.
İşte mi abim ki?
Ha evet işte. Annem de halk ekmek almaya çıktıydı. Halk ekmekte kuyruk vardır şimdi. Ona takılmıştır, gelir birazdan.
He.
Ah. Ya bırak onları şimdi sen hala. Geç içeri sobanın kenarına isin biraz. Ne öyle kedi yavrusu gibi tir tir titriyorsun bak.
Enik deme halaya.
Canım lafın gelişi öylesine söyledim. <laughs> Hadi git. Aman yok bir şey işte ya, şu bıdık bak. <laughs> Korkma, enişten bir şey yapamaz sana. Bak şunun altında. Ne güzel değil mi?
Gel bakalım ye. Ah.
En son geldiğinde zilzurna teyyare gibiydi enişte bey. Korkma, evi bulamaz. Aklını tutamamıştır. Yok diyelim ki evi buldu. O zaman senle ben e, Çankırı'daki Zehra teyzemlere kaçarız. Sen ne dersin?
Ah. Nereye gidiyorsun Zehra teyzene? Cangırı'da değil ki ne?
Nerede?
Ee, biz de Sinop'ta.
Aa.
He, koyun babası odunla üstüne üstüne yürümüş, o da kaçıp bize geldiydi. Uy, canımın korkusundan oncazı unutup geldi.
Ya manyak mı o Zehra teyzemin kayınbabası da be? yetmiş üç yaşında herif hala gelinine odun sallama peşinde. Can çıkar huy çıkmaz. Ay su kaynamıştır dur. Ha. Onun karısı da hacca gidiyorum diye evden çıkıp kaçtıydı. <laughs> Başka çaresi yok be kız hala. Ne yapalım biliyor musun? Sülalenin bütün kadınları Pasifik'te bir adaya kaçalım ha. Amazonlar gibi yaşarız orada.
Ama zündime halaya.
Diyeyim kız. <laughs> Amazon şetaret.
Dime.
Türk illerinin zalim kadını. Herkül'ün amansız rakibi. <laughs> Maço erkeklerinin korkulu rüyası Zeyno şetaret.
Dime, dime.
Aman hala hadi gül birazcık be. En geç bir ay içinde sakinleşirsiniz. Barışırsınız sonra da eniştemle. He? Yok olmadı. Hakikaten gideriz Pasifik'e. Bir düşünsene kız. Oralar sıcaktır şimdi. He. Karışan yok, görüşen yok. O annem, Zehra teyzem sen adayı tığ işi dantele boğarsınız. Ben de balık filan avlarım. Hala, kız sen ağlıyorsun.
Ya ne oldu?
Açtı şimdi. Yemek yapmayı da bilmez. Yumurta bile kıramaz.
Kim o kabiliyetsiz ya?
Enişten gel. Belki çarşıdaki lokantaya gider belki. Bir yol rakı da içer belki. Sarhoş olup kapının önüne düşü düşü veriyor. Kaldıranıdan kimse yok. Kavacığım benim. Hep hasta oluyor, hep hasta oluyor. Böğür böğür öksürüyor ki zaten.
Aman hala ya, ağlama bir bırak. <laughs> Sen de bir tuhaf kadınsın ha. Hem herifin elinden canını zor kurtarıp kaçmışsın buralara, bir de arkasından salya sümük ağlıyorsun. Bırak Allah'ını seversen ya. Özlesin biraz, burnu sürtsün sarhoşun.
Sarhoş deme enişteye.
Ee, demem. Sen ağlama. Melaike eniştem benim.
Melaike tabii. Kırk yıllık adamım o benim. Kavacığım benim. Sen ne bilirsin? Bacak kadar bok.
Ay çok zarifsin hala. Ya ta Sinop'tan kalkıp bana bok demek için buraya gelmiş olman çok ince bir davranış. Bravo yani, sana ne diyeyim bilmem ki.
Bana bir şey deme halana. Bir şey demeye mecbur musun velet?
Aa.
Elime doldun sen benim, elime.
Ya iyi de hala niye öyle diyorsun ki sanki?
Sus! Sus! Habire çamaşırlarını yıkadım ben seni. Sidikli bezlerini yıkadım ben seni.
Ay, çok özür dilerim.
Ee!
Ya bilerek şey etmemişimdir. Tutamıyordum herhalde, bebeklik hali.
Kız, gideceğim ben.
Ha? Ne?
Sinop'a ilk araba kaçtı. Sen beni getiriver.
Ya hala be. Ya iki gün daha kal öyle gidersin. Sakinleşsin biraz eniştem.
Bindiriver beni.
Ay ciddisin sen. İlla gideceksin yani.
He.
Ya ver.
Bindiriver beni diyorum.
Ay deli kadın ay. Tamam anlaşıldı. Sen Sinop'a, ben de Pasifik'e. Dur bari ben de üstüme bir şey giyeyim dur. Bir kişi bayan Sinop'a. Daha basit nasıl anlatabilirim ki? Sizde kısmi I Q felci var galiba.
Maalesef. Arka beşliği kapattım ben. Evet evet. Erbaa'ya kadar fullüz babam. Hanımefendi bir saniyenizi alacağım. Tamam tamam içerisine bakarız. Anlaşıldı. Tamam. İyi günler.
Al. Boş vaktinmiş gibi harca. Seyahat acentası değil, ömür blenderi gibi çalışıyorsunuz zaten.
Ha, bir dakika. Söyle bacım, seni nereye gönderiyorduk biz?
Bak bir kez söyleyeceğim. Eğer yine anlayamazsan veya telefon, bilet gibi bir atlatma yaparsan anında yazıhane tüketicisinin Erhan abisini getirtip her şeyini mühürleteceğim. Tamam mı? Hazırsın değil mi? Bak Sinop'a bir kişi, bayan yolcu, ilk otobüs. Teker üstü olmayacak, tamam mı?
yirmi beş numara. on dakika sonra kalkıyor.
Ya hala saçmalama, ver işte, verelim muavine, koysun bagaja.
Yok, yanımda götüreceğim onu ben.
Ne?
Gözüm tutmadı şoförü, anlamayın.
Hay Allah, tamam peki. Ha Şetaret hala, gene otobüs mola verdiğinde gidip mescitte uyuyakalma, tamam mı? <laughs> Gözünü seveyim.
Aa,
<laughs> Hadi.
ah, ah, bana, bana bir su isteyiver hadi kız. Hadi.
Ya hala daha yolculuk başlamadan su istetme bana muavinden. Muavinler hasta olurlar öyle kendilerinden zırt pırt su isteyen yolculardan. Takmasın şimdi kafayı sana.
Git git kız. Aa, dilin kurudu. Aa, kurt yesin muavini. Ölsün mi susuzlukta?
Aman hala. Üf.
Teyzeciğim o valizi alacağız yalnız aşağıya. Haremden yolcular binecek. Şikayet olur sonra bize.
Ya bir şişe su karşılığında alabilirsiniz bavulu. Yoksa vermez Amazon şetaret. Hadi alacığım, hadi. Hadi, hadi ver ama. Kızma tamam. Ne var? Hadi gel öpeyim. Hayırlı yolculuklarla git, tamam mı? Herkese selam söyle, küçükleri öpersin. Gel. Gel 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 gel. Kaçma gel. Gel. Şetaret hala. Ay ben sanki daha önce bu anı yaşamıştım. Dejavu oldu.
Uy.
E ben seni kendi ellerimle bindirdim Sinop otobüsüne. Yanlış mı olmuş? Vi dediğine göre Fransa'ya falan gittin herhalde.
Uy başıma gele. Keşke dönmez olaydı. Keşke enişten gel sakinleşinceye kadar İstanbul'da kalaydı. Adamın kudurukluluğu geçmemiş.
Ay hadi gel. Hadi gel.
Sinop il sınırında pusu kurmuş ayı enişte. Seni buraya koymam. Madem iki tokat yedin diye evi barkı terk edip İstanbul'lara gittin. Ha, dönme gayri dedi.
Dedik sana ama. İki gün şurada kal, eniştem sakinleşsin, öyle dönersin diye.
Ah, ah.
Laf dinleyen kim? He. Üzülme be hala, her şey hallolur. Olmazsa Sinop'a kabul edilmen için annemle babam eniştem nezdinde diplomatik girişimlerde bulunurlar ha?
Kız, deniz yoluyla giriş yapsa fark eder.
Heh.
He, vapurla he. Geceliğin yavaş yavaş kumdan, yavaş yavaş eve gider. Çocukları görürüm, iki tencere yemek pişiririm, sonra gayrı dönerim buraya.
Vay be! Sas komandosu Şetaret. Sinop kıyılarında acımasız kocasına karşı. Anananan! <laughs>
<laughs> Kız göçek girlik etme.
Aman hala, bırak Allah aşkına amfibik kara çıkartması hayalleri kurmayı. <laughs> Ortalık yatışsın biraz. Hem eniştemde bu sinir varken seni hava indirme tugayı Sinop'a atsa bile herif geri püskürtür.
Ha, püskürsün. Kocam benim o. Hava indirme tugayı bile girmez karı koca arasına.
Ay bak hiç akıllanıyor mu ya? Madem öyle niye kaçtın?
Fazladan vurdu, anlıyor musun? Fazladan vurdu ondan, yoksa kaçmazdım. Bak, bak. Gençken morlar çabuk geçiydi. Şimdi ihtiyarladım, dayanamayayım gayri. Dayanamayayım gayri.
Ay hala onlar ne ya? Ay kadın kolları falan görmesin sakın.
Kız,
Ha.
iki tencere yemek pişirse, he, senin hava indirme tugayına verse, bizim damın üstüne götürüp rakı verse, he, e, dinle dinle.
Ha. Ee.
Laylon koyarız kat kat, sıcakta durur, he.
Yok ya. <laughs> Aman Allah ya bırak. Onlar kendilerini doyururlar, hiç korkma. <laughs> Çatlak kadın ya. Hem iki tencere yemek için Merzifon hava üstünden jet kaldırdığımıza değmez be hala. Gidip lokantada yesinler işte, ne var? Hem sen onu bunu bırak da neye kızdı bu adam ya?
Acur turşusu. Hı. Adam sofrada rakısını içiydi, acur turşusu istedi.
Ee?
Ben de bu kış acur turşusu kurmayı unutmuş muyum sana? Ah, aldı masayı devirdiği gibi yere.
Taş yesin öküz oncacık şey için manyak.
Ben de öyle dedim, ben de öyle dedim ama tilki gibi, tilki gibi. Duyuverdi söylediğimi, kulakları tilki gibi. Aldığı gibi beni başımdan, yere vurdu saçımdan. Kızım bağırmaya başladı, büyük kızım. Onu da dövdü. Oğlan aramıza geldi, sopayı aldı, bir güzel onu da dövdü. Kediyi yakaladığı gibi kuyruğundan sobaya atmaya kalktı.
<laughs> Kız Reha Muhtar'ı çağırsaydın hala. Kediyi kışkırtıp eniştemi yedirirdi. <laughs>
He, kim kız? Kız, <laughs> kedi terbiyecisi mi o?
Ay bir kez de babam bizi turnusol kağıdı yüzünden sıradan geçirmişti. Bulmaca çözüyordu, sordu. Turnusol kağıdı dedim. Karelere sığdıramayınca vay yalan yanlış konuşup bulmacanın içine ettin diye bağırmaya başladı.
Aa bak, ben bunu bilmiyorumdu.
Sonra annem oncacık şey için kıza bağırılır mı dedi. Hatırlamıyorum gerisini. O zaman turnusol kağıdı yüzünden dayak yemek çok tuhaf gelmişti ama acur turşusu da aynı saçmalıkta doğrusu. Genetik bir şey herhalde bu. Ha? <laughs> Ne oldu hala? Gene giyinmeye başladı.
Haklı. Gideceğim ben. Teslim olacağım. Sinop benim vatanım.
Hala.
Adamı haklı. Kabahat bende. Ben her kış üç kavanoz acur turşusu kurardım. Hı. Kabahat bende. Hı. Kadınlık görevimi yapamadım. Ben bir hiçim, hiç.
Hala geç otur şuraya, delirtme insanı. Ay, mazoşist misin nesin ya? Ha illa dayak istiyorsan söyleriz babama. Akşam bizimle birlikte seni de sıraya alır ha. Ee, onun için de değişiklik olmuş olur. Ne zamandır kız kardeş dövmemiştir ha. Hala sana söylüyorum. Bak. Bak şimdi gidiyorsun ama geri döneceksin söyleyeyim. Ya hala.
Ben bir hiçim. Ben bir hiçim. Hiç.
Ay manyağın biri kapıyı yırtıyor be. Geldik. Ayının biri çişini yapmak için kış uykusundan uyandı. Dönüşte mağarayı şaşırıp bizim evi zorluyor herhalde. Geldik. Ha, Şetaret Hanım Bey. Ziya enişte biz seni Sinop'ta biliyorduk.
Nerede o? Vurmaya geldim. Vuracağım.
Hoş geldin enişte. Geç şöyle otur.
Oturmayacağım. Halamgili vurup gideceğim. Koca ocağını bırakıp İstanbul'a gelen kadını yaşatmam ben. Öldüreceğim.
Enişte resmen uyduruyorsun ha. Sıralama kıyamazsın. Hem tabancan bile yok, nasıl vuracaksın?
Boğuveririm. Bur, boynunu buruveririm böyle. Hı, tabanca ne lazımmış?
Ayıp oluyor ama enişte. Kadını Sinop il sınırları içerisinde hırpaladığın yetmiyor mu kaçıp buralara gelmiş? Hiç yakışıyor mu sana?
Siz git. Şimdi seni de boğuveririm burada. Halangil de kaçmasaydı. Ya da münasip bir vilayete kaçsaydı.
Nasıl ya?
Ee, Yozgat'a mesela.
Allah Allah.
İstanbul'a kaçan kadın kötü yola düşmüş sayılır. Japonlara bile tecavüz ediyorlar. <laughs> Gazetelerde okumayan mı?
Ama o yabancı bir yere gitmiş sayılmaz ki. Kendisine Japon turist süsü verip başka bir muhite gitseydi kendince haklı olabilirdim. Ama o abisinin evine sığındı, tamam mı?
Esasen onu vurmak abisi gile düşer. Namusunu temizlesin, mal bozuk çıktı.
Mal deme halaya.
Bu bankilin esasen sen de dövmesi lazım. Dilim pek uzamış fırıncı küreği gibi.
Enişte sen en iyisi git. Yoksa beş reality şovluk malzeme çıkacak şu evden. Sinop terminatörü ne olacak?
Halangil ortaya çıkarsa hiç kimseye zarar gelmez. Şetaret! Şetaret! Buralarda olduğunu biliyorum. Kaçamazsın. Duyuyor musun beni?
Enişte boşuna nefes tüketiyorsun. Halam şu anda Bolu Dağı'nda kardan adam yapıyordur. Aslında Sinop'a dönecekti ama tipi yüzünden yol tıkanmış. Bolu'dadır şimdi.
Şetaret. Şetaret. Ah, uf! İçim daralıyor kayınço, içim. Ah. Yani senin kardeşin diye söylemeyen benim karım çok çetli o, çok. Çocukları çet çevirdi, ev battı, bağ bahçeye koştu.
Kim? Kim? Şetaret.
Ben alçak adamıyım kayınço. Anlamıyor musun? Ben kötü adamım. Bilemeyen ben şetarete kıymetini. Kayınço, kayınço.
Enişte. Şş, baba. Oo, babam sızmış ya.
Şetarete ben çok çektirdim biliyor musun ya? Çok çektirdim.
Şş, bu gecelik bu kadar yakıt yeter enişte. Hadi kalk. Kalk kalk, geç kalıyorum. Hadi hadi.
Bakalım ya.
Hadi kalk. Dur.
Şetarete diyor. Çok çektirdim ben, çok.
Dikkat et ha, geliyorum. Dur babamı alıyorum.
Ağlamıyor musun?
Baba. Baba. Oo. Hadi hadi baba hadi.
Ben alçak adam.
Yavaş. Ya.
Bir dakika, sigara mı?
Hadi tamam.
Sigara mı?
Al hadi al. Ya baba tuzluk bu ya. Bırak. Hadi.
Ya baba dur ya.
Kayınço! Ağrıyor benim içim yanıyor.
Tamam enişte tamam.
Ne oluyor ya?
Tamam da Sıdıka!
Ne?
Yine benim içim yanıyor.
Ya enişte yapma, dur.
Ya alayı manyak bunların ya.
Yavaş. Ya.
Ama ben aa Safiyeciğim Bu Ziya var ya Ziya.
Sıdıka! Bana zavallı de.
Tüm gece ama ben hiç ona seni
Tamam enişte. Sen şimdi uyu. Kalkar kalkmaz sana ilk lafım günaydın yerine zavallı olacak. Söz bak.
Hayır! Seni boğarım. Şimdi zavallı de işte ya.
Evet enişte. Sen bir zavallısın.
Ben bir zavallıyım. Şitaret.
Ah günlük ah. Dünyanın düz muradı yok, kabul ediyorum da insanlar yine de analarına, akrabalarına kaçarken yollarda harcadıkları zamanı birazcık da birbirlerine harcasalar çok mu yani? Evlilik sadece aşkı değil insanlığı da öldürüyor diyeceğim neredeyse. Çocuk gibi küsüyorlar, kavga ediyorlar, birbirlerini öldürmeye niyetleniyorlar. Sonra da gece ikilere kadar asker olup annelik babalık yapmak bize düşüyor. Sen olsan bunlara yürekten zavallı der miydin günlük? Ben demezdim. Demedim de zaten. İyi geceler günlük. Saat üç on beş. Gece çiseliyor.